Keşke günahların beni mahzun etmesine mukabil kalbim kalaklar içinde çarpsaydı. Kalsaydın derdime derman dese Mevla'nın kapısına gelseydim. Sıkıldığım için geldim deseydim. Bunaldığım için geldim deseydim. Kimse derdime derman olamadı onun için sana geldim deseydim. Alem beni hep oyaladı. Alem beni hep ifal ve tesbih etti. Şeytandan yanmış, nefisten yanmış, hissiyatımdan yanmış olarak yanmayacağım bir kapı bildiğim kapına geldim. Lütfedersen kapını açarsan derdimi sana şerh etmek istiyorum. Zira Sinan'ın derdini ancak sen anlarsın. Demişsen elini dizine vurmayacaksın. Keşke keşke demeyeceksin. Yüzü gülen bir bayramla karşı karşıya geleceksin. Ümidinizi kırmak istemem. Cenab-ı Hak ümidimizi kırmasın. La yeyesunir rahillâ illel kavmün kâfirun ya da bayram dediğimiz bir günde benim anladığım manada Cenab-ı Hakk'ın zatıyla rahmetiyle tebessüm ettiği bir günde müminlerin kalbinde bu yapacak sözleri diyor. iradem dahilinde söylememeyi düşündüm ve söylememeye çalışıyorum. Cenab-ı Hak beni kendi zatını sevdirmeye amin kılsın, vesile kılsın. Büyük bir şeydir. Nasıl bir şey istedim? Bu başımdan açlık bir şey ben kim o kim? Size de Allah kendisini sevdirsin, ne diyeyim bu? Daidar olmuş bir gönlüm vardır. Gönüllerin mahbubunun sevilmediği 20. asırda. Yıkık bir hissiyatım vardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kalplerde yerini alamadığı 20. asırda. Gönüllerde Mevla'nın yerine maddenin kaym olduğu bir devirde sinesinde bir kalp taşıyan insanın dahi dost olmamasına imkan var Şu kubbenin altında Mevla'nın bize lütfettiği bayramı idrak ederek toplandık. Ağzımızla demeye cesaret edemesek bile hissiyatımızla ona doğru teveccüh edip bütün kalbi heyecanımızla, bütün kalp kalbi heyecanımızla el kaldırıp ona diyelim ki bize seni nasıl tanımamız gerekiyorsa bunu lütfeyle Allah. İçimize saygını doldur, haşyetini doldur, içimize muhabbetini doldur. Seni sayalım, senden korkalım ve yalnız seni sevelim. Korktuğumuz şeyler bize korku ve dehşet saldılar, merhamet etmediler, acımadılar, yüzümüze bakmadılar. Ne cihanın şarkı ne de garbı derdimize derman olamadılar. Dövdüğümüz kapılar daima yüzümüze kapalı kaldılar. Dokunduğumuz pencereler hep bize karşı kapalı kaldılar. Akıl edip bir kere kapını dövmeye gelemedik. Gelemedik gelseydik lebbeyk kullarım diyecektin ama diyemedik. İşte şimdi bayramda geldik. Nasıl dökük, nasıl kırık, nasıl yıkık. Bunu kalbi olanlar bilir ve sen çok iyi bilirsin. Bizim sana takdim edeceğimiz ibadetlere değil de şu kalbimizin perişaniyetine, yıkılmış hissiyatımıza, şeytanın dahi şu bayramda ümit ettiği rahmetin hürmetine merhamet et yıkık taraflarımızı tamir eyle. Diyelim, bunu demek de büyük şeydir, gönül ister. Ama zerratın, eşcarın ve nebatatın müminlerle beraber el açıp bir halkayı zikirde beraber Mevla-i La ilahe illa hu dedikleri dakikalar, dakikalarda, saatlerde ve mukaddes bir günde rahmeti ilahiden ümit ederiz ki Cenab-ı Hak bize merhamet buyursun. Kabul buyurduğu kimselerle beraber bizi de dergâhine zülûhiyetine alsın. İnşallah. Olur. İnsanın başkalarına, başkalarının perişan halini ağladığı, müteessir olduğu çok olur. Bugünün insanı hususiyle en az ağladığı şey kendisidir. Kendi cenazesi, kendi cürmü, kendi günahı, kendi yıkılışı, kendi dökülüşüdür. Bugünün insanı kendi perişaniyetine ve yıkılışına başkalarını ağladığı kadar ağlayabilseydi, rahmeti ilahiden ümit edilirdi ki, Cenab-ı Hak onun ceyhun ettiği gözyaşlarını, onun yeniden bitmesine, bir nevbahar halinde neşvi nema bulmasına, yemyeşil zümrüt halinde arz-ı didar etmesine sebebiyet verecektir. İnsan kendisi için ağlayabilseydi, içine dönebilseydi, bütün sadakatıyla içi ıstırap içinde, kalaklar içinde çırpınabilseydi ve sonra buna tercüman olarak sadece ve sadece Mevla'nın bildiği, ve Mevla'ya teveccüh ettiği bir noktada ona göz gözyaşı dökebilseydi, Allah tamir edecekti onu. Biz işte böylesine anlaşılmaz, böylesine bilinmez, alabildiğine bir karanlıkta hangi kapıyı döveceğimizi bilmeyen şaşkın insanlar durumundayız. Hakiki müminliği bu nesil görmediği için ona hakiki müminliği anlatmak çok zordur. Yer yer gerçek müminliği yaşamış sahabiden misaller anlatmışımdır, başkaları da anlatmıştır. Yığın yığınını bilirsiniz onlardan. Bilmiyorum o muazene ve kıstaslar altında gerçek Müslümanlığı anlama seviyesine yükselebiliyor muyuz? Gerçek Müslümanlığın yüzüne bakabiliyor muyuz? Ama siz ister bakın ister bakmayın. Ben gerçek Müslümanlığı size intikal ettiremeyeceğime kani olduğum için sizler de onu gerçekten kavrayacağınıza kanit değilim. Hakiki Müslümanlık olsaydı bizim şu andaki perişaniyetimizi çok iyi anlayacaktık. Ama bu ortada olmadığı için bozuk ve köhne bir fikrin ifadesi olarak din bir vicdan işidir, sapık zihniyetine saplandığımız için, Kur'an'ı rafa koyduğumuz için, Resulullah'ı ara sıra andığımız için, Allah Yemenin, içmenin, çalışmanın, dünyevi işlerin halinden sonra vakit bulunduğu zaman anıldığı için gerçek Müslümanlığı anlatmaya, anlamaya adeta imkan yok gibidir. Cenab-ı Hak bu imkanı bize lütfesin. Rahmaniyet ve rahimiyeti hürmetine, azametini kalplerimize duyursun ve bizi muhabbetiyle doyursun. İnşallahü Teala. Bu bizim halimizdir. Bu hali görme teveccühümüze vesile olması bakımından arz ettim. Yoksa batılı tasvir çok hoş değildir. Yıkılışımızı anlatmak çok hoş değildir. Ama halimiz budur. Ben kendi halime bakıp kendi muhakememi, kendi muhasebemi yaptığım zaman netice cehenneme bir yol çıkıyor benim karşımda. Rahmeti ilahiden ümidin kesikliği çıkıyor benim karşıma. Resul-i Ekrem'in şefaatinden mahrumiyet çıkıyor benim karşıma. Kulluğumu, durumumu formüle ettiğim zaman, bu uzun yatıp uzandığım, gaflet dolu gecelerimi formüle ettiğim zaman, uzun halkla gafil geçirdiğim günlerimi formüle ettiğim zaman, dilinden anlamadığım Kur'an'ın acı acı ve garip garip yüzüme bakışı karşısında, Mevlamın emirlerinin ne olduğunu anlayamadığımın muhasebesini yaptığım zaman, Bakıyorum ki benim önümdeki bütün yollar cehenneme gidiyor. Kur'an'ı anlamayışım beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Resulullah'ı piştarını tanımayışım, ruhum feda olsun. Tanımayışım beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Mevla-i Müteala binlerce şeyleri tercih edişim, beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Gözümün önüne dikilen, konan, ben ifademe ve tesvilime sebebiyet veren makamın, halkın teveccühü, riyakarlık, bir tür yak, bir türlü yakam elinden kurtaramadığım gösteriş, bağlayış, benim için beni cehenneme götüren ayrı bir yol. Bütün bunlardan bizarım ama şu bizarlığımı size döktüğüm, şerhettiğim kadar Mevla-i Müteala bilseydim, belki bana salim ve salih bir kalp lütfedecek. Şu anda belki sinem parça parçadır ama bunu da esasen sinesi parça parça olan anlar. Ne güzel demiş. Sine kahem şerha şerha espiraz. Tabe derdi işte. bugün cana perişan olmayan bilmez. Benim kadar mücrim olsaydınız cürmün ne demek olduğunu bilirdiniz. <laughs> sabah muhasebemi yaparken ben geçeni bilmemiş size söylesen. Mevlamla aramda bir... Bana sadece bir insan dediğini bilsen ya Rabbi dedim. Bayram yapacağım o Belki bilmeden ki Ama o anda hissettiğimi söyleyemem bile getiremem ki. vasiyetim o, atalarım o, isyanlarını sırabın içimde duyamayışım o, yıkılmış kalbimi idrak edemeyişim o, perişan olmuş hissiyatımı anlayamayışım o, namazlardaki kusuruma zuhurumu o, günde beş defa Mevla beni huzuruna çağırdığı halde, haşyet içinde, saygı içinde kendisine teveccüh edemeyişim o, siz de isterseniz benim gibi of deyin. Günahlarınıza, hatalarınıza of değil. Ürpermeyen kalbi insan sağında ve solu, sağının solunun arasında taşıması, insan için vicdanında bir azap, sırtında da bir yüktür. Mustarip olmayan bir kalbi insanın içinde taşıması, kalaklar içinde olmayan bir kalbi içinde taşıması, hesapsız duyguları insan sırtında taşıması, insan için bir yüktür. Allah sırtımıza yük olarak koyduğu bu şeylerin altında ezilmekten bizleri halas eylesin. Fakat bir havfün, bir recanın, bir saygı ve haşyetin ve bir Mevla-i Muteala teveccühün, her şeyi ondan beklemenin muazenes olduğunu herhalde anladınız. Cenab-ı Hak işaretle, serahette anlattırsın. Küçük şeylerle büyük şeyleri anlamaya muvaffak kılsın. Gülümlüden duyduğunuz, mücrimden duyduğunuz şeyleri, gülümsüzden duymuş gibi kalbinize teslim etmeniz, bu benim affıma vesile olacaktır. Bir adam bir dakika Allah için yaşarsa, belki ondan dolayı Allah